Göz kapağı estetiği bildiğimiz üzere günümüzde en çok uygulanan estetik operasyonlardan biridir. Özellikle kırklı yaşların sonrasında göz kapağı derisindeki kırışıklıklar, sarkmalar ve göz altındaki kapağı altındaki yağ paketlerinin fıtıklaşması sonucu göz altı torbalanmaları ortaya çıkıyor. Ve hastalarımızda yorgun, e, mutsuz, hüzünlü bir görünüm ortaya çıkıyor. Hastalar en çok bundan şikayet ediyor. İşte bunun tedavisi için biz bunu yapıyoruz. Neyi yapıyoruz? Göz kapağındaki o fıtıklaşmış deriyi alıyoruz ve daha e, güzel, göze uygun, göz kapağı estetiğine uygun bir şekilde bir görünüm ortaya çıkarıyoruz. Ve hastalar sonrasında belki on yıl, belki on beş yıl daha gençleşmiş gibi kendilerini hissediyorlar. Göz kapağındaki e, bu sarkmalar, fıtıklaşmaların e, en önemli sebebi ileri yaş. Ama bunun dışında bazı genetik faktörler oluyor. Bazen hastalarda genetik faktörlere bağlı olarak erken yaşlarda bunlar ortaya çıkabiliyor. Sigara ve alkol de bunların daha erken çıkmasına zemin hazırlıyor. Bu göz kapağı ameliyatları ne kadar sürüyor? Yaklaşık olarak bir bir buçuk saat sürüyor. Lokal anestezi altında yapıyoruz. Şimdi göz kapağındaki özellikle fıtıklaşmış deri alınır ve üst göz kapağındaki içerideki orta tabakadaki yağ paketleri alınır ve bazen gözyaşı bezi eğer fıtıklaşmışsa onu yukarı doğru sütüre edebiliyoruz. Alt göz kapağı ameliyatlarında ise gözünüzü açabilirsiniz. Özellikle deri altından insizyon yaptıktan sonra burada özellikle üç tane yağ paketlerimiz oluyor. İçeride, ortada ve dışta. O yağ paketlerini fazlalıkla, fazlalaşmış, fıtıklaşmış bu yağ paketlerini aldıktan sonra deriyi daha düzgün bir görünüme oluşturacak şekilde e, eriyen dikişlerle sütüre ediyoruz ve bazen hastalarda, isteyen hastalarda badem göze benzer şekilde bir görünüm ortaya çıkarabiliyoruz. Herhangi bir ağrı olmuyor. E, ama bazı hastalarda değişen oranlarda morluklar olabiliyor. Bazen bu üç gün sürüyor, bazen beş gün, bazen bir hafta sürebiliyor. E, bir hafta sonra hastalarımız rahatlıkla e, işlerine, sosyal hayatlarına kaldıkları yerden devam edebiliyorlar.